Arkadaşlar akşamki fonksiyon yayından önce şöyle biraz ısınma turları yapalım. Güzel bir fonksiyon sorusu seçtim arkadaşlar. Grafik zor değil ama ÖSYM'nin çok sevdiği bir tarz grafikler. Şimdi gelin bu fonksiyon sorusuna birlikte bakalım.
Sorumuz bu arkadaşlar. Aşağıdaki birim kareli dik koordinat sisteminde 0 ile 4 aralığında fx fonksiyonu mavi, gx fonksiyonu kırmızı olarak gösterilmiştir. Buna göre diyor bu aralıkta kaç tane x tam sayısı için f bileşke gx eşittir g bileşke fx şeklinde vermiştir. Bakalım kaç tane sayı içinmiş.
Arkadaşlar burada tek tek bakıyoruz. Mesela 0 verdiğimiz zaman ne çıkıyor? Öncelikle ona bakalım arkadaşlar. Gelelim hemen 0 verelim. Öncelikle G'de 0, 0 çıkıyor. F'te 0 da 0 çıkıyor sonrasında. Yani 0 verdiğimiz zaman G'de 0, 0, F'te 0 da 0. F'te 0, 0, G'de 0 da 0 çıkıyor. O yüzden 0 olur. Gelelim 1'e. 1 verdiğim zaman arkadaşlar G'de 1, 1 çıkıyor. F'te 1 de 1 çıkıyor. F'te 1, 1 çıkıyor. G'de 1 de 1 çıkıyor. 1 de olur arkadaşlar. Gelelim 2'ye. Şimdi arkadaşlar öncelikle 2'yi şunda verelim. G'de 2'ye baktığımız zaman kaç geliyor arkadaşlar? G'de 2 4 geliyor. G'de 2 4 geliyor. F'te 4'te 4 geliyor arkadaşlar. Bunun sonucu 4 geliyor. Peki şimdi tam tersine bakalım. F'te 2. F'te 2 kaç geliyor? 2 geliyor. G'de 2 de 4 geliyor. Her ikisi de aynı çıktı. O yüzden 2 de olur arkadaşlar. 3'e bakalım. 3'e baktığımız zaman arkadaşlar F'te 3 de G'de 3 de arkadaşlar 2 geliyormuş. Hemen verelim. F'te 3 2 geldi. G'de 2 ne? G'de 2 neymiş? 4. Peki G'de 3 de 2 geldi. F'te 2 ne? Hemen bakalım. F'te 2 de 2. Arkadaşlar biri 2 biri 4 çıktı. O yüzden bu olmadı. 3. 4'e bakalım hemen. G'de 4 verdiğimiz zaman arkadaşlar 2 çıkıyor. G'de 4 verirsem burası 2 çıkar. F'te 2'ye bakıyorum. F'te 2'de 2 geliyor şurada gördüğünüz üzere. Şimdi tam tersini yapalım. F'te 4 verdiğim zaman F'te 4 verirsem 4 çıkıyor. G'de 4'te 2 çıkıyor arkadaşlar. O yüzden bunda da eşit çıktı. 4'te olur yani 0, 1, 2 ve 4 için bu ikisinin bileşkesinin sonucu da eşit oluyor. Grafikleri okuyabilmek önemli çünkü sınavda bu tarz sorular çıkıyor arkadaşlar. O yüzden burada sizlere göstermeye çalıştım çözümünü. Bu akşamki canlı yayında da bunlardan bol bol çözeceğiz. Cevabımız 4 oluyor.